Evet arkadaşlar, duşumuzun bu şekilde duvarlarını ördük. Önüne kapısı gelecek. İçine biraz malzeme koyduk şimdilik. Burası bitti. Bu da duşun yan duvarı oldu. Şu şekilde. Burası da arada bir 30 santimlik buraya bir dolap yaptık. Şöyle ben ışıkla da göstereyim size. Telefonun ışığını yakayım. 30 santimlik bir dolap yaptık buraya. Aşağıya şuraya Webasto'yu koydum. Bunun önünden buradan delikler çıkartacağız. Karşısına oturma grubu olacağı için oradan direkt ısıtmayı yapacak. Buraya da buzdolabımızı koyacağız. Buraya da boydan buzdolabı gelecek. Buzdolabın yan tarafına da buraya da boydan boya mutfak tezgahımız olacak. Kameramı düşürüyordun.
Evet.
Sopayı vurdun, sopayı, sopayı.
Bakarız.
Cumartesi günü de Çırağan Sarayı'na yemeğe götürüyorum işte. Yardım ediyor ya.
He he he.
Çırağan'da dedim bir yemek ısmarlayayım. 3-4 günün yemiyesini oradan vereyim dedim. Yazıktır, günahtır.
Bu tarafa kaydırabilirsin.
Bu tarafa alacağım, dur. Evet arkadaşlar, şimdi sıra havalandırmalarda, sunrooflarda. İki tane sunroofumuz var. Bir tanesini bunun yerine yapacağız. Burayı da keseceğiz. Bir tane de arka tarafa buraya yapacağız. İkisi de tam açılır. İki tane aldık. Hem önden hem arkadan çıkmak için. Şimdi onları yapmaya başlıyoruz.
Şimdi bunu arka tarafa merdivende yapacağız mı?
Hayır.
Şeye çıkmak için terasa.
Yatak. Yataktan ekstra merdivene gerek yok. Yatak. Sesinden belli.
Arayı bir şey yapsak. Falçatayı sokabiliyor muyum?
Falçata soksam ne olacak? Falçatayla ilgili iş değil. Dibime geliyor. Ama falçata burada hareket edip kesmez.
Bir şey diyeceğim. Bunu zaten yanından keseceğiz.
Evet.
Hiç ellemeyelim. Yanından direkt kesip çıkartalım.
Ön taraf sıfır kalacak. Abi şuradan doğru bükeriz, oraya alırız diyorsun yani.
Evet. Onu bir ölçelim tam şimdi de. Bir dur bakayım. 75-60 hangisi? Şu.
Buranınki siyah, arkanınki beyaz mı olacak?
Arkadaki şeffaf.
Niye orayı da siyah almadın?
Oradan yukarıyı izleyebilmek için.
Herkes diyor markete, sonra giderim artık.
Üste koy, üste köşeye koy onu. Ayağımızı basarız. Şimdi biz ilk önce buraya mı geçireceğiz, oturtacağız.
Öyle.
Sonra vidalayacağız. Burada vida gözükmesin diye mi? Buna mı oturacak?
O en içine oturuyor.
O zaman ilk önce üstüne oturacağına göre biz buraya göre hesaplayacağız, değil mi?
Evet. Ama bununla bütündür. Çık gelmez.
O bütün. Buraya basacağın şeyi zaten tırtırlı ya. Buraya basacaksın komple boydan boya oturtacaksın. Nerede metre?
Biz gene ona göre ölçeceğiz.
Niye?
Onu kalıp olarak çizeceğiz. Azıcık geniş keseceğiz.
Ha, dur. Tam 60'a 8 mi? 75 mi? Aynen 74 buçuk. 60'a 74 buçuk. Burası tam zaten profilden kessek kurtarıyor.
Tam keseceğiz. Onu tam profilden profile keseceğiz.
74 buçuk. Bunu da tam bunun ucundan, ortadakinin bir milim arkasından. Şunu şuradan bir vida atalım. Bir şey diyeceğim. Aslında şurada da profil var, biliyor musun? Kurtarmıyor değil mi yine de? Kurtarmıyor. Neyse önden yaparız ya. Bunun arkasında bir profil de var normalde de.
Bak şimdi şunu şuradan kesiyoruz. Şunu da şuradan kesiyoruz.
Bunları dibinden keseceğiz değil mi? Buradan buraya 60. Kaç dedik buna?
Sonra üstten biraz daha düzeltiriz onu.
60. Yok, tam oturacak zaten oradan dibinden. He. Tamam, o şekilde yaparız. Okey. Okidoki. Şimdi falçata orada mı?
Üst taraftan keseriz değil mi orayı?
Orayı üstten keseceğiz zaten. Şuradan bir profili keselim, bir yukarı çıkaralım. Yeri belli olsun da.
İyi hadi yap bak.
Tak bakayım şunu.
Baba.
He.
Bak beni bir dinle.
Dinliyor.
Buradan ince bir tane tam buradan şey atalım. Matkap ucu.
He.
Tam buradan da bir matkap ucu atalım. Yukarıdan bakalım. Üstten keselim.
Öyle de olur. Zaten birazını buradan birazını oradan keseceğiz.
Ha. Tam bu profilin içinden doğru ya da şu tarafından doğru şey yapalım. Üstten kesmek daha rahat olur.
Tamam. Bir daha. Tamam.
Duruyor. Hiç kesmeye gerek yok. Köşelerin birazcık fazla gitmiş ha, kare olarak. Bu bu kadar mı oturuyor? Tam profil burada değil mi?
Evet. Şu işte.
Tamam, sağa sola iyi. Çok az arkadan gideceğiz. Çok az.
Çok az dediğin 2 santim daha gideceksin ki şeyi o geçecek, bu içine geçecek onun.
Ben çıkayım mı yukarı?
Yok.
Şimdilik buradan mı şey ettirelim?
Şimdi sonunda yok işte. Kaldır yukarı. Koyalım.
Sonrasında nasıl yok? Üstten silikonlamam lazım bunu.
O silikon başka, dur. Bir kaldır. Koyalım. Yerine yerleştirelim. Ondan sonra silikon çekmeye çekeriz. Heh, orası oturdu. Burası da oturdu mu?
Hafif ovalliği var, tavan ovalliği var. Onu yapacak bir şey yok.
Tamam. Dur.
Şimdi orası mı girmiyor?
Ha, girdi.
Oraya girince bura çıkıyor, bura girince oraya çıkıyor.
Tamam, vidalayacaksın işte, ondan sonra geldir öte taraf vidalayacaksın. Çok milimetre olduğunda.
Anca böyle olur.
Aha.
Başka bir şey olmaz.
Şimdi onun üstünün ayarını bozmadan sen yandan çıkıyorsun.
Üstünün ayarını bozmadan derken üstü zaten sabit baba.
Hatta bak bir dakika. Bunu var ya ileri geri kaydırtmadan.
Kaymaz ki o. Aha.
Çık o zaman hadi.
Sıfıra sıfır.
Çık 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 ilaçla. Doldur. Ha bak.
Milimetrik.
Milimetrik de o zaman bu oyun olmayacak işte.
Olur. Onu fark etmez. Tut bakayım bir. O da olur. Bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ha, ne?
Söyle.
Bunu şuradan alttan iki tane vida atalım. Şuradan lambiriye. İki o yandan, iki o yandan. Bunu burada sabitleyelim. Ondan sonra yukarıya çıkıp bunun kenarlarını dolduralım.
Öyle mi otursun yuvasına?
Aynen.
Siyahlığını çizmeye değil ama.
Hatta bunun kenarlarını da yukarıdan doldurabiliriz o zaman.
Zaten öyle dolgu yapacağız ona mecburen. Çivi mi çaksak en incesinden?
Getir cıvatı tak ya. Ne olacak sanki?
Civata çizecek de onun için.
Ha, oralarda. Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi tavanımızı kestik. Bu şekilde. Sunroofumuz da burada. Şimdi bunun yanlarına Dyson çekeceğiz. Aradaki boşlukları dolduracağız. Şuralarda boşluklar var. O boşlukları da doldurup daha sonra üstüne sunroofumuzu oturtacağız.
Bak altına bir Dyson çek şunu. Şöyle altına bir çek. Çok değil. Da dibine şey yap.
En dibindeki boşluğa sıkıyorum zaten. Ayarla. Oturtmadan ayarla.
Bayağı sağ solu biraz pislendi ama İnşallah temizleyeceğiz oralarını.